Selamlar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Matematik Adam kanalındasınız. Ben Gökhan Hocanız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Çarpanlara ayırmanın yeni bir videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda e, en zor diyebileceğimiz çarpanlara ayırma yöntemi, terim ekleyip çıkarma yöntemini göreceğiz. Aslında çok zor değil. E, temel ilkelerini kavradıktan sonra bu da rahatlıkla yapılabilen bir yöntem. Bunu size enine boyuna anlatacağım şimdi sorularda. Şöyle yapıyoruz. Şimdi örnekle devam edecek olursak mesela otuz numaralı örnekte bakın dokuz tane A dört artı beş A kare B kare artı B dört ifadesi verilmiş bana. Bana diyor ki bu ifadede e, çarpanlarını ayır diyor. Şimdi bakın bu ifadeyi şuraya bir daha beraberce bir alalım. dokuz tane A dört var. beş tane A kare B kare artı B üzeri dört. Şimdi burada başlangıçtaki şu iki terime bir konsantre olmanızı istiyorum. dokuz A dört ve B üzeri dört. dokuz A dört arkadaşlar üç A karenin nesi? Karesi değil mi? üç A karenin karesi. Peki B dört ne? O da B karenin karesi. Bu durumda burada ben şundan şüpheleniyorum. Acaba diyorum bu üç A kare artı B karenin nesi olabilir mi? Hani burada karesinin açılımı olabilir mi? Eğer öyle bir durum söz konusu olsaydı bana bakın bu açılımı yaptığımda dokuz A dört artı altı tane A kare B kare artı B dört. Bir tane daha A kare B kare gerekirdi. E o A kare B kare yok. Yok diye üzülmüyoruz. Ne yapıyoruz? Getiriyoruz şu ifadeye bir A kare B kare çarpımı ekleyip çıkarıyoruz arkadaşlar. Peki bu ekleme çıkarma işlemini yaptıktan sonra şurada bakın farklı renkle boyayacağım. Şu dokuz tane A dört B dört artı bakın şu beş A kare artı A kare B kare. Yani ifadem şöyle bir hale aldı. dokuz A dört artı altı tane A kare B kare artı B dört. Eksi yan tarafta ne var? A kare B kare var. Şu ifade yukarıda da tespit ettiğimiz üzere artık ne oldu? Bakınız üç A kare artı B karenin karesi. Güzel. Eksi yanında da A çarpı B'nin karesi var. E bu benim tanıdığım bir yapı değil mi? Şöyle göstereyim bunu. Bu iki kare farkı olmadı mı şimdi? Aynen öyle. Bakınız şurada iki tane şeyin karesinin farkı. E bu iki kare farkı olduğunda biz bunu nasıl açıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Bakın çarpanlarını ayırıyorum artık. üç A kare artı B kare eksi A B çarpı üç A kare artı B kare artı A B. Böyle adım adım dikkatli bir şekilde yaparsak Zor gibi gözüken bir ifadeyi de rahatlıkla ne yapmış oluruz? Çarpanlarına ayırmış oluruz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. otuz bir numaralı örnek bu kez ne demiş? X beş x küp artı x ifadesini çarpanlarına ayırmamı istiyor benden. Şimdi bakıyorum. Bir şeye benzetemedik ifadeyi değil mi? x beş artı bir yeniden yazalım. X küp artı x. Şimdi bakın ben burayı biraz düzenleyeceğim. Mesela x parantezine alacak olursam bu ifadeyi x dört x kare artı bir. Tamam. Bu x ile dışarıdaki x ile yapılacak bir şey yok. Ama şurada x dört artı x kare artı birde bak x kare e, x üzeri dört x karenin karesi. bir de birin karesi. Eğer burada benim elimde keşke bir iki x kare olsaydı ben bunu ne yapardım? X kare artı birin karesine çevirirdim. Fakat elimde x kare yok. Olsun olmasın ben ne yaparım? Olmayan x kareyi ekle çıkar yaparım. Bakın bir tane x kare ekleyeceğim buraya. Bir tane de çıkaracağım. Bunu yaptıktan sonra şimdi dikkat edin. Şu boyayacağım ifadelere. x dört bir tane burada, bir tane burada, iki tane x kare artı bir. Ne oldu bak burası? Şimdi gösteriyorum burayı. x dört artı iki x kare artı bir oldu. E çok güzel. Bu bir tam kare ifade. Yanında da eksi x kare beni böyle ne yapıyor? Bekliyor kuzu gibi. Tamam. Şimdi şurada ben şu ifadeyi devam edecek olursam x kare artı birin nesi diyeceğim? Karesi diyeceğim. Eksi yanında da x kare var. En dışta da x bizi bekliyor. Peki şimdi bak ben bu ifadeyi böyle uzun uzun açıyorum artık. iki kare farkımı uyguluyorum. X kare artı bir eksi x çarpı x kare artı bir artı x şeklinde ifademi ne yapmış oldum? Açmış oldum. En dışta da x çarpanı burada mevcut. Yeni örneğimiz x üzeri sekiz artı x üzeri dört artı bir ifadesini çarpanlarına ayırmamızı istiyor. Şimdi değişken değiştirerek de yapabilirim. Fakat değişken değiştirmeden de yapmak pekala mümkün. Bakın şöyle artı bir. Şu arkadaş x dördün nesi? Karesi. Bu da birin karesi. Dolayısıyla ben bu ifadeye bir x dört ekle çıkar yaparsam bakın şöyle olacak. X dört artı bir artı x dört eksi x dört diyelim. Ne oldu şimdi bu? Şöyle bir şey oldu. X sekiz artı iki tane x dört artı bir eksi x dört. Şu neymiş bu? Bu şuymuş. X dört artı birin nesi bu? Karesi mi? Eksi x dört. Çok güzel. İki kare farkı uygulanabilir vaziyete geldi. Buradan x dört artı bir eksi x kare Şuradan da x dört artı bir artı x kare şeklinde ifademizi çarpanlarına rahatlıkla ne yaptık? Ayırdık. Değişken değiştirme yöntemiyle de, yani x üzeri dörde t deyip de aynı şeyleri yapabilirdik arkadaşlar. Yukarıdaki ifadeye çok benziyor. Bakın burada a üzeri dört x artı a üzeri iki x artı bir demiş. A üzeri dört x artı a üzeri iki x artı bir. Ben buraya şimdi şunu ekleyeceğim. Şöyle olacak. Bakın bu a üzeri iki x'in karesi ama benim bir tane a üzeri iki x'e ihtiyacım var. Ekledim, çıkardım. Sonra şurayı aldım. Bakınız şöyle. A üzeri dört x artı iki tane a üzeri iki x artı bir eksi a üzeri iki x. E bu ifade bir tam kare. Bu da a üzeri iki x artı birin karesi eksi a üzeri x'in karesi diyelim artık buna. İki kare farkına tam böyle uygun hale getirelim. E bu noktada da artık ifadeyi ne yapalım? Çarpanlarına ayıralım. Yine iki kare farkı genelde de zaten öyle olur. iki a üzeri iki x artı bir eksi ax ile a üzeri iki x artı bir artı a üzeri x'in çarpım şeklinde bu ifadeyi yazmak ve düzenlemek mümkün değerli arkadaşlar. Evet, otuz dört numaralı örneğimiz beş üzeri dört x artı bir diyor. beş üzeri dört x artı bire bu kez eksik olan terimimizin beş üzeri iki x olduğunu fark ettik. E, hatta bir dakika, beş üzeri, evet, iki tane gerekiyor bundan. Hemen onu ekleyelim. Çünkü bir tane beş üzeri iki x benim işimi görmez. iki tane beş üzeri iki x ekleyeceğiz. iki tane beş üzeri iki x'i çıkaracağız. Şu arkadaş, şunu şöyle göstereyim de ondan sonra yapalım. Bakın beş üzeri dört x artı iki tane beş üzeri iki x artı bir eksi iki tane beş üzeri iki x burada bizi bekliyor. Şurası arkadaşlar beş üzeri iki x artı birin nesi oldu? Karesi oldu. Burayı da iki kare farkına çevirmek istiyorsan şöyle yapmak lazım artık onu. Kök iki çarpı beş üzeri x'in karesi demek lazım. Artık bu noktada ifade rahatlıkla yine iki kare farkı kullanılarak çarpanlarına ayrılacak. beş üzeri iki x artı bir eksi kök iki çarpı beş üzeri x diyeceğiz. Bir de beş üzeri iki x artı bir artı kök iki çarpı beş üzeri x şeklinde yazıp ifademizin çarpanlarına ayrılmış halini tamamlamış olacağız.
X kare eksi y kare artı iki x eksi dört y eksi üç ifadesini çarpanlarına ayırınız diyor. Şimdi burada hemen siz şu x kare eksi y kareyi görüyorsunuz ya. Şöyle iki kare farkına yöneliyorsunuz. Fakat burası maalesef ne yapmaz? Soru ona göre uygun değil. Bize bir çözüm üretmez değerli arkadaşlar. Bakın burada yol kapalı değil mi? Buradan sonra ne yapamazsın? Gidemezsin. Yol kapalı. Peki ne yapacağız hocam? Şöyle yapacağız. Bakın şöyle şunu gözeteceğiz. Burada şimdi şunları fark edeceğim. Bakın burada bir x kareli terim var. Değil mi? Şurada ben bir artı iki x görüyorum. Güzel. Şurada eksi y kareli terim görüyorum. Bakın y kareli terim. Şöyle morla çizeyim. Eksi dört y. Şimdi burnuma benim bazı kokular geliyor. Ney bu? Bakın şöyle yapalım. Bu x kare artı iki x. Bu x artı birin karesinden tanıdığım bir ifade. ifade. Bana artı eksi bir lazım değil mi? Bir tane artı bir buraya ekledim. Finalde borçlandım ifadeye. Ee, gerekirse onu ne yaparım? Ek, çıkartırım. Şimdi bir tane bir eklemiş olayım. Veya öyle yapmayayım. O biraz kafanızı karıştırabilir. Bak buraya x kare artı iki x dedim. Eksi diyelim. Şurada bak ne var? Y kare değil mi? Artı dört y. Keşke burada bir de artı neyim olsaydı benim? dördüm mü olsaydı? Artı dördüm olsaydı çok güzel olacaktı. E şurada bir artı bire ihtiyacım var. Burada da artı dörde ihtiyacım var. Bak onu göstereyim. Şöyle. Burada bir artı bir istiyorum. Burada da bir tane de artı dört istiyorum. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bak burası eksi. İhtiyacım olan şey bir eksi dörtten eksi üç. Aslında o burada mevcutmuş. Bana sadece onu şöyle yaz diyor. Artı bir eksi dört şeklinde yaz diyor. Yazdım. Yazdım. Şimdi tekrar gösteriyorum bakın ifadeyi. İhtiyaçları saptadım ve neye ihtiyacım olduğunu buldum. Artık derleyip toparlayacağım. X kare artı iki x artı bir eksi parantez içinde y kare artı dört y artı dört. Çok güzel. Bak bu ifadeyle eşitlik koyduğum bu iki ifade birbirine eşit arkadaşlar. Göz ucuyla kontrol edebilirsiniz. E bu arkadaş da x artı birin pekala nesi? Karesi. Bu x artı birin karesi. Bu da y artı ikinin karesi. E buradan x artı birin karesi art, eksi y artı ikinin karesini iki kare farkından x artı bir artı y artı iki ve x artı bir eksi y eksi iki şeklinde ne yapabilirim ben? Çarpanlarına ayırabilirim. Gördüğünüz gibi bir miktar e, ne istiyor? Elimizin bu işe alışması lazım. Bir miktarda soru tecrübesiyle siz de bunları rahatlıkla yapabileceksiniz. Hiç merak etmeyin sevgili arkadaşlar.
E, bu etabı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. E, bu videoyu beğenerek kanalıma abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Hatta abone olduktan sonra bir de bu kanalı arkadaşlarınıza önererek kanalın büyümesine katkı sağlarsanız beni daha mutlu etmiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.